Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim dostlar. Ee, tarifime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden, yeni videolarımdan haberdar olmak için videomun altındaki abone ol tuşuna basmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugünkü tarifimiz anne keki. Kendi annemin yaptığı kekin tarifini sizlerle paylaşacağım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şimdi tarifimize geçelim. Tarifimizde öncelikle kasemize üç yumurtamızı koyalım. bir buçuk su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Ve çırpalım. Yumurtamızı ve şekerimizi iyice çırptıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Sonrasında bir su bardağı yoğurt ilave ediyoruz. Tekrardan bir çırpalım. üç su bardağı unumuzu ilave edeceğim. bir paket şekerli vanilin. iki paket de kabartma tozu kullanıyorum. Ve tekrar çırpacağım. Kekimizi iyice çırptıktan sonra arkadaşlar yağladığım borcam tepsime boşaltacağım. Bu arada fırınımızı da açalım, ısınmaya başlasın. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. İsterseniz üzerine ceviz, fındık ya da susam serpebilirsiniz. Ben kullanmayacağım.
Şöyle bir iki defa tezgaha vuralım, havasını alalım. Şimdi fırınımız ısındıktan sonra fırınımıza koyalım. Arkadaşlar kekim fırından çıktı. Gayet güzel pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyeceğim. Sizlere göstereceğim. Ee, en az on beş dakika kadar bekleyelim lütfen sıcağının çıkmasını. Arkadaşlar kekimizin sıcağı çıktı. Şöyle yaklaştırayım. Ee, mutfak biraz karanlık da ben de e, flaşı açmak zorunda kaldım. Umarım görüntü iyidir. Şöyle başlayayım kesmeye. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gerçekten yumuşacık oldu. Şöyle bakın. Keserken bile ben hissediyorum. Bir taraftan da görselini almaya çalışıyorum. Gerçekten nefis dilimlendi. Şöyle büyük kalsın bence kenarları. Sonra küçültmek istersem küçültürüm. Şöyle bir çıkartayım. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Nasıl nefis görünüyor. Altı, üstü çok nefis pişti gerçekten. Sizlere dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Nasıl da yumuşacık. Sünger gibi oldu. Bu tarifim bu kadar arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.